Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi antrenmandan çıkıp eve geldim ve evde beni e, güzel bir sürpriz bekliyor. Bakalım sürprizim neymiş? Ee, şimdi sizlere gösteriyorum. Evet, sürpriz, <laughs> sürpriz Mito. Ne haber?
Kimse beklemiyordu sen.
Benim peşimi neden bırakmıyorsun?
Abi senin evin demek benim evim demek.
Ha? Artık öyle mi olduk?
Evet artık öyle.
Evet, Mito artık yine olduğu gibi, geçen seneki gibi diyeyim, Ankara'ya transfer oldu ve yine nerede yaşıyor tahmin edin.
Abi Sahibimin evi değil.
Benim evimde.
Ya tam burası.
Yatağın burası mı?
Evet.
Evet, Mito burada yatıyor.
Şöyle yattığını düşün.
Hı hı.
Rahat zaten boyuma göre olur.
Değil mi? Tam bakayım boyuna göre zaten çok bir boyunda yok o yüzden. <laughs> Evet, evimin e, mutfağı böyle ufak bir mutfağı var. Yani ev ufak ama bence gayet güzel kullanışlı. Tabii ki de odamın girişinde böyle bir şey karşılıyor bizi. Burası da böyle televizyon ve Bonnie'min kafesi. Evet, odamı şöyle göstereyim. Odam da gayet kullanışlı. Şurada bir balkonum var. Burada bir tuvaletimiz var. Mito, her zamanki gibi yiyorsun kardeşim. Yine yine ne yiyorsun?
Çikolata, çikolata inanılmaz.
Çikolata mı yiyorsun?
Çikolata inanılmaz.
Evet, yine çikolata yiyor Mito. Mito, sen neden böylesin?
Abi sen nasıl bir misafirperversin ya?
Değil mi? Biraz öv bakayım beni.
Abi yemeğe gideceğiz ya.
Ö- öv bakayım abini.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Açız ya. Bak akşam
Bir dakika, az önce az önce övüyordun, şimdi gömüyorsun. Niye öyle oldu?
akşam yemeğimiz çikolata.
Abartma, beraber şimdi güzel bir yemek yiyeceğiz seninle.
Neydi?
Sushi. Evet, Mito'nun bugün Ankara'da kaçıncı günün?
İki ya da üç.
Ankara'da üçüncü günü, yani üçüncü günü. Onu bugün e, güzel bir sushi yemeye götürüyorum.
Sushi'ye meraklıyım.
Sushi'ye meraklısın.
Evet.
Ama çok güzel biliyor musun? Gideceğimiz yer cidden çok güzel. Quick China'ya gidiyoruz bu arada. Çay yolundaki Quick China. Bence bence beğeneceksin. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Dur bakalım. Bakalım. Burada da böyle bir ufak bir balkonum var. Böyle dışarıyı görüyorum. Eşyalarım biraz dağınık. Dağınık olmasının sebebi deplasmandan geldiğim için eşyalarımı yıkadım gelir gelmez ve dağınıklığın başrolü kim?
Abartma ya.
Hemen söyle, dağınıklığın başrolü kim bak.
Ben bir şeyler dökmedim bu arada.
Bak şunlar bak şunlar dümdüz duruyordu. Böyle eve şey yaptığımda, sana bıraktığımda, evi sana bıraktığımda.
Biraz yattım, ne yapayım ya?
Bak yattığın gibi hemen.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Daha hiçbir yere bir şey dökmüş müyüm?
İlk defa evet. İlk defa dökmemişsin.
Hiçbir yere. Ben kaç bin yere döktüm ya.
Mito'nun en büyük özelliği bir şeyleri yere dökme konusunda. Bunu yani Damla da şahit oldu. Herkes biliyor.
Geçen sene de
Ama geçen seneki ev zaten hani anlatmaya gerek yok. Yani geçen seneki evdeki bütün hasar, bütün zarar Mito'nun yüzündendi.
benim başlama.
Ne yapman lazım?
Karşılamam lazım.
Normalde karşılaman lazım ama işte sen normal bir şey değilsen olsun, yapacak bir şey yok. Ama burada bak çok şükür nazar değmesin. Çok iyi gidiyor şu an.
Öyle abi.
Üçüncü günümüz daha ama bakalım. Bu arada Mito benimle yaşamıyor ama yaşıyor gibi.
Evet evet benim ayrı ev var.
Yani onun şu an e, kaldığı bir lojman var. Takımın ayarladığı lojmanda.
Burada değil abi, ev ya.
Ev mi ayarladılar? Pardon, ev ayarlamışlar. <laughs> Ev ayarlamışlar, evde kalıyor ama tabii ki de yani ben burada olduğum sürece biliyorsunuz Mito her dakika yanıma gelecek.
Evet maalesef ki artık e, beni daha fazla göreceksiniz galiba.
Değil mi?
Evet maalesef.
Maalesef. Artık videolarımda, videolarımda, artık videolarımda sen de varsın değil mi?
Yani bu kötü haberi veriyorum. Evet kötü bir...
O zaman sen de şöyle güzel bir challenge yapalım. Yani bir şeyin challenge'ını yapalım seninle ama bunu sonraya saklayalım.
Ya benim bu... Evet.
Onu bir bulalım.
Evet evet. Gizli.
Gizli mi?
Gizli.
Evet, şimdi Mito ile akşam yemeğimizi yemeye gidiyoruz. Güzel bir sushi yiyelim. Değil mi Mito?
See you. See you guys.
See you mu?
Evet. İtici mi oldum ya? See you guys. <laughs> Tamam.
Evet, Mito ile şimdi akşam yemeğimizi yemeye gidiyoruz. Ee, sushi yiyeceğiz.
Evet.
Mito bana sushi ısmarlayacak değil mi kardeşim?
Tabii ki de. Yanında ben varken.
<laughs> Hadi çıkalım. Çık bakalım. Hadi görüşürüz.
Müslüman soğuk soğuk Müslüman soğuk.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bonnie'nin kuaför günü. Güzel bir banyo yapacak. Evet, arkada detaylar işte.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, Erdem Ankara'ya yanıma ziyarete geldi bir. Hazırlık maçlarımız var burada.
Ankara bebesi.
Ben ben konuşurken konuşmazsa.
Tamam özür ya. Tamam abi.
Hazırlık maçlarımız var burada. Onları da izleyecek aynı zamanda gelmişken. Yani şimdi konuş kardeşim, evet.
Tamam konuşmuyorum, küstüm.
Tamam. Evet, bay bay. Tertemiz oldun. Rengin açıldı lan. Bonnie. Kızım. Evet, Bonnie'ye kıyafet almaya geldik şimdi. Pet Gross'a geldik. Gel bakalım. Evet, Bonnie'ye şimşekli üst alıyorum. Bonnie. Tabii Bonnie'nin hiç umurunda değil. Böyle çeşitler de var. Beğendin mi tişörtünü? Üstünü beğendin mi Bonnie? Biraz tepki versene mi acaba? Burası Bonnie'nin oyuncak cenneti.
Bonnie gel. Şu an Bonnie'nin en sevdiği parka geldik. Bekle Bonnie. Bekle. Evet, burası Bonnie'nin oyun alanı. Bekle kızım. Böyle parkurlar var. Aferin sana, gel. Gel bakalım Bonnie. Bravo sana. Aferin sana, gel. Gel kızım benim. Bravo sana. Gel içeri. Aferin benim kızıma. Gel Bonnie, zıpla. Aferin sana. Otur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Merak ettiğiniz içerikler varsa da yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.